Değerli takipçilerim, Allah nasip ederse bugün Hatim Duası'nı okuyacağız. Hatim Duası'ndan önce Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sorulan bir soruya onun verdiği cevabı sen nakledeyim. Bir sahabi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, Ya Resulallah, Allah katında amellerin en faziletlisi nedir? diye sorunca, o da diyor ki, konup göçendir. Konup göçen nedir Ya Resulallah? Konup göçen, Kur'an'ı hatmettikten sonra, bitirdikten sonra tekrar ara vermeden tekrar başlayan kişidir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Buna binan hatim duası yapılmadan önce ülkemizde İhlas, Felak, Nas sureleri okunduktan sonra Fatiha suresi ve Bakara suresinin ilk beş ayeti okunur. Okunması adet haline gelmiş. Evet bu güzeldir fakat asıl olan burada ara vermeden Kur'an okumaya devam etmektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tavsiyeleri ölçüsünde günde bir cüz olmasında fayda vardır. Onun için biz de o sünnete bina, ülkemizdeki bu adete bina, biz de İhlas Felak ve Nas söylerini okuyup sonra sahatim duamızı yapacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مّن رَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. آمين. الحمد لله رب العالمين. Bütün hamdler alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Vel akibetu lil muttaqin. Güzel akibet de sadece muttakilerindir. Ve <laughs> la illa alel zalimin. Husumet sadece ve sadece zalimleredir. Ve <laughs> salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbi Salat ve selam Resulümüz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ailesine, nesline ve ashabının üzerine olsun. Allahumme Rabbena ya Rabbena takabbal minna inneke semii'un alim. Ey Rabbimiz okunan hatmi şerifi kabul buyur. Sen okuduklarımızı işiten ve niyetlerimizi en iyi bilensin. Etub aleyna ya Mevlana inneke et-Tawwab rahim Ey efendimiz tövbelerimizi kabul eyle. Sen tövbeleri çokça kabul eden merhamet sahibi Rabbimizsin. واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم بزي حقا ودوري ولا هداية إلى يا ربي واعف عنا يا كريم أي كريم لن جمرت لن ربمز بزي أفيلة عنا يا رحيم أي رحيم لن ربمز بزي له واغفر لنا ذنوبنا يا رحمن يا رحيم أي رحمن ورحيم لن ربم قن الله مزافيلة اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن العظيم Allah'ım Kur'an-ı Azimuşşan'ın hatmini bizden kabul buyur ya Rabbi. Allah'ım erfa'na bil Kur'an-ı Kerim. Allah'ım Kur'an-ı Kerim sayesinde ve Kur'an-ı Kerim <laughs> hakkı için şanımızı yücelt ya Rabbi. <laughs> ve barik lana bil ayati ve zikri hakim. Kur'an'la ve Kur'an ayetleriyle evimize ve ailemize huzur ve bereket ihsan eyle. Ve tekabbel minna inneke ente tevvabur rahim. Allah'ım yaptığımız ibadetleri, okuduğumuz Kur'an'ları kabul eyle. Kesinlikle sen tövbeleri çok kabul eden merhamet sahibisin. Allahım zeyyinne bi Kur'an. Allah'ım bizi Kur'an ahlakıyla, Kur'an süsüyle süsle ya Rabbi. Ve krimle bi kerametil Kur'an. Kur'an'ın keremiyle bize ikram eyle ya Rabbi. Ve şerrifne bi şerafetil Kur'an. Kur'an'ın şerefiyle bizi şereflendir ya Rabbi. Ve elbisne bi Kur'an. Bize Kur'an kaftanını giydir ya Rabbi. Ve adkhinnel cennete ma'al Kur'an. Bizi Kur'an'ın şefaatiyle cennete dahil eyle ya Rabbi. Allahümme afina min kulli belai dünya ve azabil ahireti bi hurmetil Kur'an. Allah'ım Kur'an hürmetine bizi dünyanın her türlü musibetlerinden ve ahiretin azabından muhafaza eyle. Ve <laughs> rahmet <laughs> mazlumu ümmeti Muhammed'in hakkı Kur'an. Allah'ım Kur'an hakkı için Efendimiz Aleyhissedd'ın ümmetinin mazlumlarına ve mağdurlarına merhamet eyle. Allahumme ec'alil Kur'an'al azime lena fi'd dunya karina. Allah'ım Kur'an azimü şanı bize dünyada yolda şeyle. Ve fil kabri munise. Kabre yalnızlığımızı giderecek bir arkadaş eyle. Ve fil kıyameti şefia kıyamette de şefaat şefaatçi eyle. Ve ala sirati nura, sıratın üzerindeyken önümüzü aydınlatacak bir ışık eyle. Ve minen nari ve hicaba, bizi cehennem ateşinden ve cehennemin her türlü azabından koruyacak bir perde eyle. Ve ilel cenneti rafika, cennete ulaşıncaya kadar arkadaş eyle ya Rabbi. Ve ilel hayrati kulliha delile ve imama İyiliklerin ve güzelliklerinin tamamına ulaştıracak kılavuz ve rehber eyle ya Rabbi. Bi ve cudike ve keremike ve ihsanike ve rahmetike ya ekremel ekremin ve ya arhamur rahmin. Ey cömertlerin ey cöm en cömerdi ve merhametlerin en merhametlisi. Bunları senin fazlından, cömertliğinden, kereminden, ihsanından ve merhametinden istiyoruz ya Rabbi. اللهم اهدنا بهداية القرآن اللهم قرآنا هدايتي لبز هدايتي له وعافنا بعناية القرآن قرآنا عنايتي لزعزع الصحة وعاف الصنع له ونجنا من النيران بكرامة القرآن قرآنا هاثرنا بزعة الشدا قرآن اللهم وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن قرآنا شفاعتي لبز جنة الداهيل يا ربي وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن Kur'an'ın faziletiyle dünyada da ahirette de derecelerimizi yükselt ya Rabbi. Ve keffir anna seyyiatina bitilavetil Kur'an. Kur'an'ın tilavetini günahlarımıza kefaret eyle Allah'ım. Ya del fadli vel cudi vel Ey fazilet, cömertlik ve ihsan sahibi Allah'ım. Bunları senin fazlın ve kereminden istiyoruz ya Rabbi. Allahümme Rabbena tahhir kulubena. Allah'ım Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine kablerimizi maddi ve manevi her türlü hastalıklardan arındır ya Rabbi ve sur'u ayıplarımızı ört ya Rabbi ve şfi mardana hastalarımıza ve hastalıklarımıza şifa şafi isminle şifa ihsan eyle ya Rabbi vakdi duyunana borçlarımıza ödeme kolaylığı ihsan eyle ya Rabbi ve beyid ucuhana ve arham abana dünyada da ahirette de yüzlerimizi ak eyle ya Rabbi. Verham abana ve ecdadana. Babalarımıza ve atalarımıza merhamet eyle ya Rabbi. Vagfir ummahatina. Analarımıza affeyle ya Rabbi. Veslih dinana ve dünyana. Dinimizi ve dünyamızı da ıslah eyle ya Rabbi. Ve şeddit şemle a'daina. Bize ve dinimize düşmanlık edenlerin birliklerini dağıt. Güçlerini yok et. Ve onları kahru perişan eyle ya Rabbi. واحفظ أهلنا وأموالنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا bizi ailemizi sevdiklerimizi arkadaşlarımızı ve mallarımızı her türlü afetlerden hastalık ve musibetlerden koru Allah'ım ve sabit aqdamana ayaklarımızı kaydırma Allah'ım ve ansurna alel kavmil kafirin kafirlere ve zalimlere ve din düşmanlarına karşı bize yardım eyle Allah'ım bi hurmetil Kur'anil azim. Kur'an-ı azim şan hatırına dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Allahümme ve nûre Allah'ım okuduğumuz Kur'an'ın sevabını ve nûre ve yaptığımız silavetin nurunu ila ruhi seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Efendimiz Hz. Muhammed aleyhisselatü vesselamın ruhuna hediye ettik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ruhunu haberdar eyle ya Rabbi ve ila arvahi cemi'i ihvanihi minen nebiyyine vel mursalin ve kardeşleri olan bütün Resullerin ve Peygamberlerin ruhlarına da hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ruhlarını haberdar eyle ya Rabbi. Salavatullahi ve selamu aleyhi mecmain. Allah'ın salatı ve selamı hidayet rehberlerimiz olan bütün peygamberlerin üzerine olsun. Ve ila arvahi alihi ve evladihi wa azwajihı ve ashabihı Allah Resulü Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in ailesine, çocuklarına, eşlerine, ashabına ve onun yolundan gidenlere, ve onun soyundan gelenlere hediye ettiksen vasıl eyle ya Rabbi, ruhlarını haberdar eyle ya Rabbi. Rıdvanullah taala aleyh mecm'in. Allah'ın rızası onların tamamının üzerine olsun. Ey ler ruhu eba'ina ve ummahatina ve ihwanina ve akhawatina ve اولادina ve asdiqaina. Ya Rabbi okuduğumuz Kur'an'dan hasıl olan sevabı babalarımıza, analarımıza, dedelerimize, ninelerimize, kardeşlerimize, çocuklarımıza ve arkadaşlarımıza hediye ededik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ruhlarına haberdar eyle ya Rabbi. Ya ilahan alamin ve yekmelak kemin. Okuduğumuz Kur'an hatırına ne olur? En kısa zamanda kereminden, fazlınla ve ihsanınla bütün Müslümanlara ferec ve mahreç ihsan eyle ya Rabbi. Mazlum olan ve mağdur olan bütün Müslümanlara ferec ve mahreç ihsan eyle ya Rabbi. Hayırlı kapılar aç ya Rabbi. Onları en kısa zamanda sevdiklerine kavuştur ya Rabbi. Parçalanmış ve dağılmış aileleri en kısa zamanda birleştir ya Rabbi. Ya Rabbi, kelam-ı kadimin olan Kur'an hatırına, dinine samimi olarak hizmet eden herkesin ve bana dua edenlerle benden dua talep edenlerin dualarını kabul eyle. Rızana uygun olan muratlarına ve maksatlarına eriştir ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ekremel Ekremin bizi dinine hizmette geçen sağlıklı uzun bir ömürden sonra vefat ettirerek salihlere ve muttakilere ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rab ne olur Kur'an hatırına Bizi kabir azabından muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rab, kabirin sıkmasından bizi koru ya Rabbi. Kabirde münker ve nekirin sorularına doğru cevap vermeyi bize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Kabirlerimizi cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Cehennem çukurlarından bir çukur eyleme ya Rabbi. Kabirlerimizi geniş ve aydınlık eyle ya Rabbi. Okuduğumuz Kur'anları kabirlerimize bizim için yalnızlığımızı giderecek munis bir arkadaş eyle ya Rabbi. Ya ilah Alemin ve Ekremel Kur'an'ın ifadesiyle emzikli kad, kadınların emzikli bebeklerini attıkları şiddetinden kadınların düşük yaptıkları kıyametin kopması esnasında bizim kıyametin kopmasının dehşetinden koru ya Rabbi. Ya Rab Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sakındırdığı haşir meydanının dehşetinden sana sığınıyoruz bizi koru ya Rabbi. Haşir meydanında bize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatine nail eyle ya Rabbi. Onun sancağı altında haşt haş olmayı bize nasip ve müesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dünyada başımız her dara girdiğinde, ahiretinde her aşamasında, kabirde ya Rabbi, münker nekirin soruları esnasında ya Rabbi, kıyamet koparken ya Rabbi, neşir esnasında, haşir meydanında, Amel defterlerinde atılırken ya Rabbi, ameller, sevaplar ve günahlar tartılırken ya Rabbi, hesaplar görülürken ya Rabbi, sırat geçilirken ya Rabbi, cehennem ateşinden korunurken ya Rabbi, cehennemin her türlü azabından korunurken ya Rabbi, kevser havuzunun başında ya Rabbi, cennete girilirken ya Rabbi, cemalin seyredilirken ya Rabbi, bize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eyle ya Rabbi. Ya ilahe al alemin ve ekremel ekremin. Hiçbir gölgenin olmadığı haşir meydanda bizi arşının gölgesinde gölgelediğin insanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizi amel defterlerini sağ tarafından alanlardan eyle. Ya Rabbi bizi hesabı kolay geçenlerden eyle. Ya Rabbi bizi mizanda sevabı ağır basanlardan eyle. Ya Rabbi bizi ailesinin yanına döne hesabı görüldükten sonra ailesinin yanına dönerken ben zor bir hesapla karşılaşacağımı zannediyordum hesabım çok kolay geçti diyecek aydınlık yüzlü mutlu insanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rab bize sıratı şimşek gibi geçmeyi nasip ve eyle ya Rabbi. Ya Rab bizi cehennemin ateşinden koru ya Rabbi. Cehennemin her türlü azabından bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Kevser havuzunun başına Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ellerinden kevser su içmeyi bize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Onunla beraber cennete gitmeyi, Onunla beraber cemalini seyretmeyi bize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya ilahel alemin ve eklemen eklemin. Bize firdevs cennetin nasip eyle ya Rabbi. Cennette bizi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e komşu eyle ya Rabbi. Ya Rab dünyada da ahirette de bizi umduklarımıza nail eyle korktuklarımıza emin eyle ya Rabbi. Ya Rab kelamın hatırına, Kur'an hatırına dünyada da ahirette de bizi umduklarımıza nail eyle korktuklarımıza emin eyle ya Rabbi. يا رب كلا في حضورنا، دنيا والآخرة، ونرجو تدب يوفقنا في امين والآخرة، ونرجو أن مزادنا في الدنيا ربي آمين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين